Efendim sabah kahveniz tüm hızıyla devam ediyor. Çok kıymetli hocam, fitoterapist Doktor Hakan Özkul var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ay sanki ben sizi bir yıldır görmüyormuşum gibi. Demek ki sizinle program yapmaya ben çok alıştım. Bundan sonra Hakan hocamla sürekli program yapacağız o zaman. Bu o demek. Çünkü alıştım, sorularım da çok. Bugün evre 4 kanseri konuşacağız. Aslında insanların evre 4 deyince biraz korktuğu bir evre ya bu evre. Ama tedavisi mümkün müdür merak ediyoruz.
Yani evre 4 iken bile kanser tedavi edilebilir. Genelde şöyle bir algı var. Yani kanser evre 4 olursa artık tedavi edilmez.
Heh, böyle bir korku var.
Evet, evre 4 diğer evrelere kıyasla, yani 1, 2, 3'e kıyasla zordur. Zorlukları olan bir evredir. Yani hastalığın yayıldığı, başka organlara sıçradığı bir seviyedir. Yangının büyüdüğü bir seviyedir kısacası. Tabii ki bunun söndürülmesi, hastalığın iyileştirilmesi erken evredeki tespit edilen bir kansere göre tabii ki zordur. Ama tekrar edelim, bu evredeyken bile, yani evre 4 iken bile kanser tedavi edilmez değil. Şimdi evre 4 tam nedir? Bunu anlamak, anlatmak lazım.
Lütfen.
Şimdi kanser bir yerde başladıktan sonra hangi organ olursa olsun önce yakın çevresine yayılır. 1, 2, 3 evre budur. Yani kanserin önce bulunduğu yerde büyümesi, bulunduğu yere nüfuz etmesi ve yakın bölgelerdeki lenf bezlerine vesaireye ulaşması. 1, 2, 3 evre aşağı yukarı bu. Evre 4 yapan şey ne? Farklı burada ne var? Kanser hücrelerinin kan damarının içerisine girerek veya lenf damarlarının içerisine girerek başka organlara sıçraması ve kanserin yayılması olayıdır.
Metastaz?
Metastaz dediğimiz olay bu.
Heh, tamam.
Yayılması olayı, metastaz dediğimiz olay. Ve dolayısıyla kanser artık bir noktada değil, sistemik hale gelmiş, bütün vücuda sirayet etmiş bir anlam taşır bu.
Maalesef başka yerde.
Yani diyelim ki memedeki bir kanser işte önce bir kitle oluşturuyor. Memenin yakın bölgelerine sıçrama yapıyor. İşte meme civarındaki lenf bezlerine, koltuk altına vesaire. İşte 1, 2, 3 ama 4. evreye geldiğimizde artık o meme kanseri değil. Yani meme kanseri ama artık memede olan bir kanser değil. Bu akciğere sıçramış olabilir, karaciğere sıçramış olabilir, kemik dokusuna sıçramış olabilir, başka organlara sıçramış olabilir.
Çok özür dileyerek bir şey soracağım, merak ettim. Bir meme kanseri akciğere sıçradığında bu akciğer kanseri mi olur artık?
Hayır.
Hı.
Oradaki akciğerdeki doku da aslında yine meme kanseri hücresidir.
Tamam, hücre aynı hücre.
Aynı hücre.
Tamam, anladım.
Aynı hücre derken meme kanserinin hücresidir.
Hücresi. Tamam.
Yani o bir akciğer kanseri değildir. Akciğerdeki meme kanseri hücresidir.
Meme kanseri hücresi.
Ama evre 4'ün şöyle başka zorlukları da var. Şimdi evre 4 dediğimiz olay hastalığın yayılması, yangının büyümesi hastalığın tedavisini de tabii ki zorlukları beraberinde getiriyor. Hani o da yine meme kanseri mi dediniz? Evet doğru, meme kanseri ama evre 4'te şöyle bir durum daha var. Bu yayılmalar ile beraber kanserde evre 4'te heterojenite de görüyoruz. Heterojenite demek kanserde, aynı kanserde bile farklı genetik ve fenotipik görüntü, farklı kanser hücrelerinin olması. Evre 4'ün en büyük zorluklarından bir tanesi bu. Yani evre 4'te evet meme kanseri var. Diyelim ki memenin işte A tipi bir kanseri var misal. Ama metastaz olduğunda, metastaz olurken o aşamalarda ve sıçradığı yerde, gittiği yerde oluşturduğu mikro çevresinde genetik, epigenetik ve morfolojik değişikliklere de uğruyor.
Hı hı.
Ve kanser evre 4'teyken aslında tek bir kanserle, tek bir meme kanser hücresi tipiyle uğraşmıyoruz. Heterojen, farklı kanser hücreleri de var karşımızda.
Hmm.
Böyle olunca tedavisinin zorluklarından bir tanesi bu.
Nedeni bu belki de.
Bir aldığı tedavi, diyelim verilen bir tedavi, diyelim ki bir kemoterapi, bazı kanser hücrelerine bazı tip veya herhangi başka bir ilaç, kanserle ilgili bir tedavi ilacı, bazı kanser tipi hücrelerine faydalı olabilirken bazı kanser hücrelerine de etkisiz olabiliyor. Yani farklılık burada.
Hmm.
Evre 4'ün zorluluğu burada. Artı evre 4 aşamasına gelindiğinde hücrelerde bu tip bazı bozulmalar da olduğunda kanserin bağışıklık sistemine karşı daha dirençli bir hüviyet de kazandığını da görüyoruz. Evre 4'te kişinin genel direnci, vücut direnci, bağışıklığı da zaten yıpranmış.
Hmm.
Kimi alınan tedavilerle yıpranmış, kimi hastalık sürecinde yıpranmış, kansızlığı oluşmuş, kas ve kilo kaybı oluşmuş. Yani evre 4'ün başka başka neleri de var, zorlukları da var.
Zorlukları da var aslında.
Bunlar da üst üste bindiğinde evre 4 gerçekten bir problem oluşturuyor bizim için tedavilerde. Burada ben en çok izleyicilerimize de ikaz etmek istediğim husus şu. Kanserin hep söylüyoruz ya, erken evrede tespit edildiğinde tedavisi çok kolay.
Hı hı. Hı hı.
Çok kolayın anlamı şu: erken evredeki yayılmamış bir yerde var olan kötü kanserden bahsediyorum.
Hmm.
Eğer bir yerde yayılmadıysa erken evre tespit edildiğinde çoğu kez ameliyatla o kanser kitlesine dokunmadan Yani bıçağı ona değdirmeden çevresindeki dokuyla beraber o alıp çıkartılır.
Tamam.
Erken evrede, evre 1'de birçok kanser tipinde cerrahi tedavi tercih edilir. Hani hep şu tereddüt var insanlarda, ben görüyorum onu. Ya bıçak değerse bu yayılır.
Evet.
Kötü huylu bir tümör zaten bir gün yayılacak.
Bıçak değse de değmese de.
Evet.
He.
Bıçak değmiyor aslında ona. Ona değdirmeden onun çevresiyle alıyorlar. O yüzden evre 1'de bu tip cerrahi tedavi önerilirse bunu reddetmesinler.
Aha. Kaçınmasın.
Bu evre 4'ün oluşmasında metastaz dediğimiz olay temel mekanizma. Yani kanser hücresinin bir yerde oluştuktan sonra damara nüfuz etmesi, daha doğrusu önce kanser hücresi de bir değişime uğruyor. Akciğerdeki, memedeki veya başka bir yerdeki kanser hücresi mezanşimal dediğimiz bir hücresel değişime uğraşıyor. Tabiri caizse zombileşiyor. Kanser hücresi daha da zombi hale geliyor.
Evrim geçiriyor.
Evet, bu değişim kanserin hücresinin hareket edebilir hücre olmasını sağlıyor.
O daha da geliştiriyor.
Evet, normal kanser kitlesinden kopuyor, hareketli hale geliyor ve damarın içine sızabilecek nitelik kazanıyor.
Oo.
Biz buna epitelden mezanşimal dönüşüm diyoruz. Kanser hücrelerinde bu gerçekleşir ve metastaz olayı olur. Bütün bu değişimler, metastaz dediğimiz olayda da kanser kök hücreleri de çok etkili. Yani biz neyi anlatmaya çalışıyoruz? Kanserin evre 4 oluşmasında, metastazında çoklu mekanizmalar var. Fitoterapik açıdan olaya bakarsak, fitoterapi evre 4 kanserde de bize çok büyük faydalar sağlayan, avantajlar sağlayan geleneksel ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı, Sağlık Bakanlığımızın onayladığı, 2014 yılından beri yasal düzenlemeleri yapılmış olan, Avrupa'da ve Amerika'da bizdekinden çok daha popüler, Uzak Doğu'yu saymıyorum, yani Kore, Japonya, Çin'i saymıyorum.
Tabii yani onlar zaten.
Dünyada da popülaritesi her geçen gün artan bir tedavi metodu. Ne? Bitkilerle tedavi metodu.
Tıbbi bitkilerle.
Yapılan tıbbi bitkilerle kimin bu konuda sertifikalı eğitimi Sağlık Bakanlığı'ndan almış doktorların uygulayabileceği bir tedavi yöntemi.
Herkesin yapabileceği, her doktorun da uygulayabileceği bir şey kesinlikle değil.
Evet.
Onun altını çizelim.
Evre 4 iken bile fitoterapinin bize sağlayacağı faydalar çok fazla.
Muhteşem.
Aslına bakarsanız evre 4'teki bir insanın, yani yangının büyüdüğü seviyedeki bir insanın daha çok yardıma ihtiyacı var.
Evet.
Dolayısıyla fitoterapiye de daha çok ihtiyaç var. Buradan bakıldığında evre 4 konusunda tıbbi bitkilerle ilgili yapılan araştırmalar, tıbbi bitkilerin evre 4 oluşumu mekanizmalarında bize sağladığı faydalar nedir? Bilimsel başlıklardan söylersek, bir kere metastazın engellenmesinde, metastaz dediğimiz yani kanser hücresinin bir yerden başka bir yere sıçramasının engellenmesinde pek çok bilimsel araştırmalar bize tıbbi bitkilerin bu konuda etkinliğini gösteriyor. Hangi tıbbi bitkiler? Fitoterapik protokollerde kullandığımız bitkiler.
Tabii.
Yani metastazın engellenmesinde. Metastazın engellenmesi o kadar çok basamaklı bir olay ki tek bir şey değil. Bakın bu olay gerçekleşirken, metastaz dediğimiz olay gerçekleşirken, damarın içine sızma dediğimiz olay gerçekleşirken kanser hücresi çok kompleks mekanizmalarla kendi damarını da oluşturuyor. Normal damarlara girmek, nüfuz etmek biraz da zordur kanser hücrelerinin. Kanser hücresi kendi damarını da oluşturuyor. Mikro çevresinde biz buna angiogenezis, kanser hücresinin damar yapılanmasını oluşturması, ama yeni oluşan bu damar içine sızılması kolay olan bir damar. Birçok bilimsel araştırma bize angiogenezisi, yani kanserin kendisini hem beslemek hem de içine nüfuz etmek için damar oluşturması mekanizmasını bloke etmede de, durdurmada da etkili bilgileri bize söylüyor. Artı demin ne söyledik? Hücrenin, kanser hücresinin bir anlamda zombileşmesi. Kanser dokusundan kopup hareketli hale gelip damarın içine nüfuz edecek hücresel dönüşüme uğraması. Ne dedik buna? Epitel, mezanşimal geçiş, dönüşüm. Bir çeşit zombileşme. Kanser hücresinin daha da bir zombileşmesi.
Evrim geçirme. Daha da zorlaşması.
İşte bu zombileşme hareketini, yani epitelden mezanşimal, yani metastaz yapabilecek hale dönüşmesini baskılamada da bizim tıbbi bitkilerin, yani dolayısıyla fitoterapinin etkinliği var. Bunun çok fazla mekanizmaları var. Çok ayrıntısına girmeyeceğim. Sadece bu dönüşümü ve ilk o kanser hücresinin metastaz yapmasını değil, dolaşıma geçen, dolaşımda var olan kanser hücreleriyle de mücadelede. Bakın bu konu çok bilinmiyor. Kanser hücresi damara giriyor, damar içinde kanda dolaşmaya başlıyor. Ve o kanser hücrelerini siz durdurmazsanız Onlarla mücadeleyi kolaylaştırmazsanız, bunun çok mekanizması var.
Hı hı.
Bağışıklığı tetikleyerek mekanizma var. Trombositlerle birleşmesini engelleyerek mekanizma var. Ekstravazasyonu yani damarın dışına çıkmasını engelleme mekanizmaları var. Epigenetik mekanizmalar var. Yani tıbbi bitkilerin bu mekanizmalarla ilgili kanserin evre 4'ünün metastaz mekanizmaları ile ilgili o kadar büyük bilimsel gerçeklikler var, bilimsel araştırmalar var ki dediğimiz gibi çok basamaklı olan bu süreçte mutlaka tıbbi bitkilerden yani fitoterapiden istifade etmek lazım.
Çok teşekkür ediyorum kendi adıma.
Ben teşekkür ederim. Bize de moral verdiniz.